Bahar mevsimi. Merhaba arkadaşlar. Hadi gelin bahar şarkısını söyleyelim. Bahar şarkısı söyleyelim.
Hadi hep birlikte söyleyelim.
Güneş gökyüzünde parlıyor. Güneş toprağı ısıtıyor.
Yapraklar çıkıyor,
çiçekler açıyor,
kelebekler Bahar geliyor.
uçuyor,
Karıncalar koşuyor, arılar vızlıyor, mantarlar çıkıyor, bahar geliyor. Leylekler uçuyor, böcekler yürüyor, laleler açıyor, bahar geliyor. Sincaplar koşuyor, doğa canlanıyor. Güneş gökyüzünde parlıyor. Güneş ısıtıyor.
dünyayı